Selamünaleyküm cümleten, hayırlı geceler. Saatler 2.44 oldu. Antalya çalışmanı bitirdik. Antalya'da 8 koşuluk program var. Dün için ikinci ve üçüncü ayaklarda çizgi altı verdiğim safkanlar kazandı. Diğer alternatif tek adayımız ve normal tek adayımız koşuyu kazandı. Diğer koşularda tercihlerimiz doğrultusunda gerçekleşti. İlk ayak 4 ve Seddülbahir'i tek atıp da bir sistem, bir kombine kurmaya başaran varsa muhtemelen altılıyı da almıştır. Biz başaramadık <laughs> açıkçası. İlk ayakta 4'ü alternatif tek vermemize rağmen yanına at yazınca oradan kaybettik. Sürpriz arayınca. 4. 5. 6. ayaklarda çiftelerden, ikililerden, sıralılardan topladık sonuç koşuda. Oradan günü kurtardık. Evet, bugüne geldiğimiz zaman bugün 8 koşulu program var Antalya'da. Birinci dörtlü Ganyan birinci koşuyla başlıyor. Onlardan da bahsedeceğiz. Beğenip abone olalım arkadaşlar. Beğenelim, yorumlarımızı devam edelim. Çok güzel destekleriniz oluyor. Teşekkür ediyorum hepinize destekleriniz için. Evet, birinci koşu maiden bir koşu. Dişlere ait, saat 14.30'da start alacak. Birinci dörtlü buradan başlıyor. 3 yaş Araplara ait 1400 metre sentetik kum pistte. Dediğim gibi Antalya'da gün içinde aynı gün hem sentetik hem normal kaba kumda koşular yapılıyor. İlk iki koşu özellikle al birini vur ötekine derler ya, maidenlar genelde bugün öyle. O yüzden sürpriz açık görürüm maidenları. Mümkün olduğunca kendi düşüncelerinizi de eklemeye çalışın. Performansı düşük safkanların bir araya geldiği bu koşuda ben yine 2 numara Altı Sultan'la başlamak istiyorum. Kürşat Yılmaz'la 11 numaralı Yavuz Hanım, Ercan Çankaya ile benim burada ikinci safkanım. 9 numara Siyah İnci daha sonra değerlendirilebilir. Ben burada 2, 11, 9 olarak değerlendirmemi alayım. Tuttuğum safkanlar varsa zor bir koşu, beklenmedik bir at gelebilir. Değerlendirebilirsiniz kendi düşüncenizde. İkinci koşu şartlı 3 dişlere ait yine 4 yaşlı Araplara ait 1700 metre sentetik kum pistte koşulacak. Burada da performansları çok düşük. Koşu kazanma karakteri değil de tabelaya girme karakterleri bile zayıf safkanların bir araya gelmiş olduğu bir koşu. 2 numara Jile Aytun. Benim burada ilk tercihim. 1 numara Narudere Fesih Çetinbaş'la ikinci tercihim. 3 numaralı Beren Kız ve 5 numaralı Durulay'da daha sonraki tercihlerim. 2, 1, 3, 5 benim buradaki değerlendirmem. Evet, bizi ilgilendiren altılık Ganyan'ın başladığı koşu 3. koşu. Şartlı maiden bir koşu, özür dilerim. 3. koşu maiden bir koşu. Dişlere ait 3 yaşlı Araplar 1400 metre sentetik kum pistte koşulacak. 2 numaralı Berfu aslında bir aksilik olmazsa alternatif tek adayı da olabilir diye düşünüyorum ben. 2 numaralı Berfu'yu Fatih Rüstem Bebek eşliğinde yarın bu koşuyu kazanabileceğini düşünüyorum ama 10 numaralı Zelayım Çetin Can Polat'la burada bir rakip olabilir ve 4 numaralı Çoban Kızı özellikle benim rakip olarak ön plana çıkardığım safkanlar.
2, 10, 4 burada öncelikli sürpriz arayacaklar için 8 numara Serkan'ın kızı ve 7 numara Sepya Renk burada değerlendirebilir diye düşünüyorum. Daha sonra 5 numaralı Kılıç Aslı ilk kez koşacak İlker Soyat eşliğinde. Benim kendi şablonumda 2, 10 ve 4 olarak geçiyorum. İlk sürpriz olarak tuttuğum hatta 8 numaralı Serkan'ın kızı. Yine de çok at vermeyeyim. Kendim bazen kaybedip böyle atları saymaya başlıyorum. Benim bir yerde durmam lazım ki sizin de tercihlerinizi daha rahat işleyebilirsiniz oraya. Kafanız karışmasın. Evet, 4. koşu altılı ikinci ay handikap 16 bir koşu. 3 yaşlı İngilizler 1300 metre kum pistte koşulacak. Kilo farklılıklarının yine ön plana çıktığı bir handikap 16 koşu. Böyle koşular genelde zor geçiyor. Ve 7 numaralı Dıval hızlı gitmesini beklediğim bu koşuda 1 numaralı Brave Captain, 4 numaralı Şepa özür dilerim, 5 numaralı French Source, 6 numaralı Namık Bey, hatta 9 numaralı Ragaza Fortunata koşunun liderliğini isteyecekler. Bu süratli gitmesini beklediğim bu koşuda 7 numaralı Dıval sonlardan güçlü gelebilir. Son iki koşusunu kazanarak geliyor. Formda burada 7 numaralı Dıval'a ben ilk şansı veriyorum. Cash is King İlker Soyat'la ağır kilosuna rağmen burada şanslı olabilecek bir diğer safkan konumunda. 9 numaralı Ragaza Fortunata 3 yarıştır kolluyorum. Takibimde el değiştirdi. Bugün yine belki kazanamayacak. Muhtemelen. Ama dikkat, 2-3 yarış sonra bu 8-9-0 böyle giderken Toto oraya bir çubuk dikebilir. El değiştirdikten sonra her hafta hemen hemen koşturuyor. Dikkat diyorum. Ben 8 numara Bülent'e de bir şans verilmesi taraftarındayım. 7-2-8 diyelim. 9 numarayı takip edeceğim sadece, onu önermiyorum. 7-2-8 benim buradaki değerlendirmem. Evet, 5. koşu kısa vadeli 2 yaşlı İngilizler 1400 metre kum pistte koşulacak. Burası için şöyle bir teorim var. Bugün Freshing, Yameniko, Line of Runner gibi atların koştuğu gruplara bakın. Çok farklı gruplar. Grup 1 atlarıyla bir araya geliyorlar. İşte bazısı Mirbeylerle koşuyor. Kimisi Şaykalarla koşuyor. İşte Dagmarlarla koşuyor. Bugün burada favori verilen Birol abi Getto'yla kafa burun giriyor. İşte Baboş Alper. Baboş Alper'i geçiyor. Bunu küçümsemek için söylemiyorum ama performanslar belli yani sonuçta. Bugün Baboş Alper'i geçip Getto'ya geçilen son koşusunda Birol abi burada favori veriliyor. Yarın nasıl çıkar, yarın favori mi çıkar yine bilmiyorum ama benim için Birol abi için zor bir koşu. Ben öyle düşünüyorum. Eğer burada böyle tek atacak falan düşünen varsa bence atmasın. Böyle bir şey düşünen varsa, çünkü gerçekten zor bir grup. Ben 5 numaralı Freshing'in eğer kumu yaptığı takdirde burada en başarılı olacak safkan olarak görüyorum. Ahmet Çelik eşliğinde 2'de 1 yaptılar. 5 numaralı Freshing ile başlayacağım. 1 numaralı Yamaniko Çayka'yı geçiyor. Tur Demirkır'ın arkasından geliyor. Sadece bir koşusu var Maiden'da. Kabakum'da 5. yaptığı koşu.
Ama General Quarters yavrusu sürekli grup 1 koşuyor. Kısa vade 7'den Maiden'ı bırakıp giderse, henüz daha Maiden bırakıp giderse yarın koşacağım derse bu grubu geçer diye düşünüyorum. 2 numaralı Line of Runner Muhammed Mir Bilgin eşliğinde kumu sentetiği yapan bir safkan, bir şans ona vereceğim. 4 numaralı Birol abi diyelim. Burada 5, 1, 2, 4 dedik. Yeri olanlar ekürleri Baba Selim ve daha sonra ilk koşusunu kazanan King of the Wind'e ekleyebilirler diye düşünüyorum. Zor bir koşu. 5, 2, 5, 1, 2, 4, daha sonra çizginin altında 7 ve 9. Evet, 6. koşu kısa vade 6. 3 <clears throat> yukarı İngilizler 1400 metre kum pistte koşulacak. Tıpıleki Vedat Abiş eşliğinde alternatif bir tek aday olabilir. Kum, çim, sentetik demeden her pisti koşabilen bir safkan. Son koşusunda da 10 boy startta kalıp gelip Power Smell arkasından ikinci olmayı başarmıştı. Gerçekten güzel bir koşu çıkartmıştı. 10 boy geç çıkmasına rağmen ben burada bir alternatif tek aday olarak önerebilirim bunu. Bir numaralı Bay Nusret, Fatih Rüstem Bebek eşliğinde ağır kilosuna rağmen ben rakip olarak görüyorum. 5 öncelikli, daha sonra 1 burada rakip olarak yazılabilir. Evet, 7. koşuya geldiğimiz zaman altılı 5. aya meydan dişilere ait yine 3 yaşlı Araplar 1400 metre sentetik kum pistte koşulacak. Yine böyle al birini vur ötekine dediğimiz atlardan bir araya gelmişler. Ben 10 numaralı Toprak Sultan'la başlayacağım, Çetin Can Polat'la. Toprak Sultan ekürüsüyle beraber ben de burada ilk şansı safkan konumunda. 1 numara Akalgülü Ercan Çankaya ile bir diğer şanslı safkan. 5 numara Fidan Kızı Vedat Demir'le dikkat edilmesi gereken bir isim. 7 numaralı Maltepe'si ve 3 numaralı Derbeder de deyip burayı biraz kalabalık geçelim. Daha sonra 9 numaralı Serota 1'i de dışarıda bırakmasak iyi ederiz diye düşünüyorum. 10, 1, 5, 7, 3, 9 benim buradaki değerlendirmem. Evet, son ayağa geldiğimiz zaman son ayakta şart 4 bir koşu. 3 yaşlı Araplar 1200 metre kum piste koşulacak. 85 günlük arasında olmasına rağmen güçlü bir safkan. Yarın koşun liderini alacak da hiçbir safkan yok. Bir kuru üzüm biraz isteyebilir ama ısrarcı olacağını düşünmüyorum. Büyük Tınas koşun liderliğini aldığı takdirde 1200 metrede nefes yönünden herhangi bir sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. Büyük Tınas'ın bu atlardan üstün olduğunu düşünüyorum ve 5 numaralı Büyük Tınas yarın tek olarak sizlere öneriyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize bol şanslar, hayırlı geceler diliyorum.